Çok güzel. Gerçekten süper oldu. Nasıl bir kombin yaparım ben ya? Ben yaptım var ya. Süper oldu. Tam böyle on numara oldu. A- ayakkabı altına.
Ayakkabı var.
Arkadaşlara günaydın. Gerçi bize günaydın.
Günaydın.
Arkadaşlar biz bugün aslında bizim bugün dinlenme günümüz setten ama biz e, bu son bir haftada bulunduğumuz seti çok beğendik ve bugün oraya gidiyoruz.
Evet.
Fotoğraf çektirmeye gidiyoruz. Elif'in o kıyafetleriyle böyle aykırı bir fotoğraf çektik. Günaydın. Hadi. Nerede bunun altına hangi ayakkabıları giyeceğim? Tamam, onları o zaman annen temizlesin üstünü. Bunları mı götüreceğiz hepsini? Yok, bunların hepsini değil canım. Bunların içinden seçelim. Mesela bu.
Bunun kesin götür.
Alt üst, evet. Bu biraz küçüktü galiba, değil mi? Tamam, bir tanesi o olsun. Bu, bence bu küçük geliyor. Ona gerek yok. Şu da olabilir. Altlı üstü. Bu, bu normal değil mi? Götürelim de giyer miyiz bilmiyoruz. Bunu da alalım. Bu şalvar olan mı? Tamam, bence bunu da alalım.
Aa.
Oo, hepsini almak istiyorum ben. Bu nasıldı? Ha, bu klasik değil mi?
Evet.
Bu klasik olan kalsın o zaman. Ee, bu nasıldı? Ha, bunun da üstü sarı mavi değil mi? Tamam, bunu da alalım. Bunları biz bir tane zaten poşetin içine koyacağız. Tamam, beş kostüm burada var. Şimdi burada da bunlardan, evet. Altlı üstü bunların da hepsini götürmemiz lazım. Bunun üstüne ne giyiyorduk? Tamam, bu ikisi bir. Tamam, o bir bir tanesi.
Başka?
Evet, o da komple bir takım. Bu da süper olacak. Bu da çok güzel olacak orada. Bunun üstüne ne giyiyorduk? Bunun üstüne bir şey yok muydu? Sadece bununla mı? Aslında bu beyaz onun üstüne de olabilir. Öyle bir hava yaratması için. Tamam. Bu da süper. Aa, benim favori favori şeyim bu işte, kıyafetim bu. Bir de bunları orada çıkarmak, giymek de sorun valla.
Benim de.
Hazır mısın? O e, hengameye.
Hazırım. Ha, onun üstünde bu kalsın.
O beyaz onun üstüne de mi oluyordu? Tamam.
Bu da oldu ben.
Olabilir. Alalım bunu da alalım o zaman. Dur sen. Ha, aferin benim oğluma. Bak bu da hazır. Benim Berkay hazırlama. O açık renklerden bir tanesinin üstüne giymek istersen bunu da alalım yanımıza. Şey, bu çanta, bir tane de senin gri bir çantan vardı. O çantayı da götürseydik. O nerede? Şeyler. Burada mı? Bu ayakkabılar değil mi alınacak hepsi?
Evet.
Şu, bunları da alalım. Aksesuar olsun. Bence şu poşetlerden bir tanesini daha aç. Ben ayakkabı buraya beş tane koydum. Var mı başka ayakkabın?
Var.
Spor ayakkabı da koymamız lazım. Al.
Papa.
Güzel güzel. Doğru bir seçim. Tamam. Hadi gel bakalım. Şimdi siz evet genel böyle bir bakarsanız sokaklar hep böyle. Yani çok şık. Şanslı hava çok güzel.
Evet.
Değil mi? Sen şimdi sokaklarda böyle sen böyle bir sivriliyorsun Elif. Patlıyorsun. Yani şey çok klasik böyle sokaklar ya, onların içinde böyle çok e, farklı bir elbiseyle duruyorsun. Çok değişik duruyor.
Harika. Harikasın. Saçlar falan böyle uçuşuyor ya. Çok tatlı çıkıyorsun. Abi çok hoş duruyor. Aynen. Şu ya. Bozma. Wow, çok iyi durdu Elif. Bir dakika bir tane. İyice şöyle bir yakından alalım. Muhteşem. Çok iyi ya. İşte bu. Evet. Evet işte bu. Ay çok güzel oldu. Elif biraz da kafanı kaldırırsan. Dur şöyle. Evet. Bana doğru dön Elif. Birazcık şöyle. Evet. Güzel oldu.
Evet, bu, bu çok güzel olmuş.
<laughs>
Yansıma olunca.
Şu sonu göstereyim size.
Hep Elif'in sevdiği tarzda bunlar. Aa, çok güzel Elif, çok güzel şeyler çıkmış.
Bunlar çok iyi ya.
Adı bu laciverti giyersin Elif. Güzel oldu. Baksana, çiçekli çiçekli şeyler bak. Pencereler çok şık.
Bakalım ne olmuş ya? Kaç da var?
Ne var?
Altı.
Bir adım çok az bu tarafa. Evet. Yine şu böyle bak, ışığa doğru baksana. Bakışlarınla ama böyle. Evet. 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 Bilekliği falan çok güzel oldu burada. Yine aynısını yap Elif.
Elif'in en çok heyecanlandığı yer burası işte çok. Beğendin mi?
Evet.
Geçiyor değil mi?
<laughs> Çok keyifli, çok şeker. Güzel. Güzel. Ay, çok güzel olmuş.
Yalnız Elif ayakkabılar gerçekten faal oldu.
Değişik. Evet, böyle hani istediğin çılgın yani. Çılgın ol. Bir tane de evet. Böyle. Evet, bak bu çok güzel. <laughs>
Hadi canım.
Alalım hepsini Elif. Üstünde böyle renkli, orası da böyle tampon. Harika. Saçları sadece şu arka taraftakileri Elif arkaya at. Elini yerden evet.
<laughs> Kendisi söyledi ya şimdi burayı. Onun için ay çok güzel diyor. Güzel mi çıkmışsın? Daha çok güzel. Teşekkür et. Esma.
Yok.
Yorulmadık değil mi arkadaşlar? Çok güzel geçti. Esma ablasına çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Müthişti bizim için ve bekliyoruz şimdi bakalım nasıl fotoğraflar gelecek değil mi?
Harika fotoğraflar.
İnşallah bir de aynısını stüdyoda da yapacağız.
Evet.
Bir öpücük gönder arkadaşlara. Görüşürüz. Çok teşekkür ediyoruz. Hadi.